Allah Allah illallah. Hadi diyelim pehlivanlarımıza da maşallah. Evet. Kar güreşi pehlivanlarımız. Hanifi ve Bilal pehlivanımız. Allah'ına kurban.
Heya!
Ay canım.
Hakem bak faul olmasın.
Evet Allah.
Helal!
Yanımızda baş pehlivanımız Bilal abimiz var. Buranın şu anda en ekabiri, en aklı başındası. Tabii şimdi eski insanlar da güzel türküler olur değil mi başkan?
Evet, evet.
Şimdi bize kırmazsa Bilal abim böyle düşünüyor. Şöyle mikrofonu ben ver, hani virüs de var ya, şöyle uzaktan vereyim ya da dur yakana takayım Bilal abi şöyle. Dur kurban oldum. Sen bize şöyle tüm takipçilerimize bir
Ne söyleyeyim ki?
vallahi sıradan bir şey söyle şu kar manzarasında. Karlarla ilgili de olabilir. Dağlarla ilgili.
Zahidem kurbanım oy oy.
Varol varol.
Zahidem kurbanım oy oy. Olacak halim. Yine bir söz duydum, kırıldı kolum. Ezeli de deli gönül, ezeli deli, toprak olmuş dağların gazeli. Abi ben fazla şey yapamam.
Ay canım vallahi alkış alkış.
Eline sağlık Bilal
Ya reis maşallah çok kıvırcıklı sesin var, kurban oldum ha.
Allah'ına kurbanım. Evet, ben Bilal abime teşekkür ediyoruz. Şimdi bu yaşamsal faaliyetin üzerine Kahramanmaraş'ta olmazsa olmazımız, çoktandır da görmediğimiz, zaten kar bizim oralara hiç düşmüyor. Şimdi karsambaç bizim Kahramanmaraş'taki kar yağdığında yapılan özel bir tatlı ve soğuk yenen bir yiyecek. Şimdi burada özellikle buranın bağlarında yetişen üzümden yapılmış pekmez. Şöyle yukarıdan gezdiriyoruz. Karın buluşması, böyle buna karsambaç deniyor. Ve inanılmaz güzel gözüküyor. Başkanım da kaşıkları getirmiş. Bismillah diyor başkanımla. Başkanım buyur bakayım Gülo. Sen şuradan şöylesi senin, böylesi benim.
Ben size ikram edeyim hocam. Afiyet olsun.
Muhteşem bir güzellik. Gözün uzunmasın değerli seyirciler. O zaman kaşığımı ver de onu ben devam edeyim. Gözün uzunmasın. Yani inanılmaz güzel. Ve burası da tabii her kardan bu karsambaç olmaz. Ya bu şu anda dolu dolu olmuş gördüğünüz gibi. Pekmez de yiyince harika bir kıvam aldı. Karsambacı yiyoruz. Biraz enerji alıp daha sonra nereye gidiyoruz başkanım?
Dolaman yaylamıza gidiyoruz.
Dolaman Yaylası'na doğru gidiyoruz. Tabii inşallah arabamız çıkar. Serüven maceralı bir faaliyetle hemen şurada sakallı karizmatik bir abimiz var. Onun arabasıyla hep beraber iki tane de avcı erimiz var, koruma ekibi. Yaban domuzları var. Vahşi hayvanlar var. Tabii biz hayvanlara zarar vermeyiz ama en azından yine de tedbirli olmakta fayda var. Karsambacı yiyoruz. Şunu da Ökkeş emmime ayırdım. Evet, bunu bu ara Aksu TV'deki değerli kardeşimiz Ali'nin de bir bebesi olmuş. Tebrik ediyoruz. Allah uzun ömürler versin diyoruz.
Analı babalı büyütsün.
Seni seviyoruz Ali'm. Bunu da senin için yiyorum. Avcı erimizle başkan ve ekip arkadaşlarımıza çok zorlu bir maceradan sonra şöyle gel hele kadasını aldım. Gel. Şu karizmatik sakallı ve şu karizmatik terlikli adam.
Kuruluş Osman'dan gelme.
Evet. İki çeker arabayla 30 santim karda bizi ta buraya kadar o maceralı yolculukla bizi getirdi. Ben teşekkür ediyorum. Şimdi buraya gelmişken dedik ki millet kar görmüyor, evden çıkamıyor. Biz dedik o ekip adına bir şurada şey yapalım. Şurada bir kar topu savaşı yapalım. Kafaya atmak yok. Sadece yüze kafaya atmak yok. Boyundan aşağı atış serbest. Taş atmak da yok.
Hoca o zaman tadı kalmaz yani şimdi koyun dedin mi ya biz.
Yok da yok. Ben yani göze sakal.
Olmaz buralarda ya.
Şimdi Edem kahraman olduğu için Diriliş Ertuğrul'dan geldi. Edem tek, biz dördümüz bir ona çökeceğiz. Bakalım kurt ve kuzu oyunu aslında biz bunu, bu Edem kurt, bizde yok, bu kuzu, bizde kurtlar olarak onu hepimiz şurada bir ortaya alacağız.
Hocam. Arkadaşlar beni satman.
Kamerayı şimdi şöyle ayarlayalım.
Hanifi.
Ökkeşen bir de sana verebiliriz hadi.
Yok.
Yok tek tamam. O tek tabanca. Kar top oyunu için hazırlanıyoruz.
Arkadaşlar.
İzlemede kalın. Operasyon başlasın. Atış serbest. Vur.
Lan
Vur. Vur.
yavra vurun mu vurulmaz.
Vur. Lan vurun. Lan vurun. Vurun ha. Ökkeşen de onlara. Ökkeşenliğe de vurun.
Haydi.
Lan Ökkeşen. Lan Ökkeşenliğe de vurun. Lan Ökkeşen senden Ökkeşen. Wow. Anam vurdular. Kara Şahin düştü Allah. Aman. Lan buzdan.
Ulan arkadaş. Mermi mi atıyor lan bunlar?
Allah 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 Allah. Vur. Adam şu adama çökün şu adama.
Oğlum ya.
Lan yakalan şunu yakalan.
Allah Allah Allah.
Yatırın. Yatırın. Kamera yatırın kamera.
Ya bu var yok.
Yat kamera yat.
Ulan sen bana ne mi sattınız? Ulan Ali be.
Dolaman Yaylası'nda arkadaşlarla çok güzel bir kartopu oynadık sizler için. Çok muhteşemdi.